Hemen kılıcını bırak. Sana kılıcını bırak diyorum. Aşağılık herif, alçak. Buna nasıl cüret edersin? Alçak, aşağılık herif.
Dur Malik. O kılıcını bıraktı.
Nöbetçiler! Onu götürün. Yaranız ağır mı efendim?
Önemli değil.
Ne oldu efendimize?
Yüzarsif Hazretlerini öldürmeye kalktılar.
Bu sarayda neler oluyor böyle?
Yüzarsif Hazretlerinin hayatta kalması demek, onların yok olması demek.
Onlara hak veriyorum. Ayakta kalma mücadelesi veriyorlar.
Ankmahu zeki bir adam. Tapınağının kurtulması için Yüzarsif Hazretleri ve Akhenaton'un öldürülmesi gerektiğini biliyor.
Ne mutlu ki bu teşebbüs etkili olmadı. Bana biraz keten ve sıcak su getirin.
Hepimiz alemlerin Rabbine sığınırız, koruyucumuz O'dur. İyice düşünürseniz her an ve her yerde bizimle beraber olduğunu görürsünüz.
Ankmahu ve tapınak kahinleri çok şanslı. Hem ben kan dökmeyi sevmiyorum. Kaldı ki Yüzarsif Hazretleri duygusal hareket etmemi engelliyor. Yoksa tapınaktan geriye taş üstünde taş bırakmazdım.
Endişelenmeye gerek yok. Ben putperestlik ve Amon'un ortadan kalkmasını uzak görmüyorum. Bilmiyorum gökyüzü niçin bu gece kederli. Gökyüzünde iyi haberler görmüyorum.
Ne haberi? Bu haber ne ile ilgili?
Tam olarak bilmiyorum. Doğduğum ülke olan Kenan'ın durumunu hiç de iyi görmüyorum. Ne olursa olsun artık bizler Allah'ın iradesine boyun eğeriz.
Niçin Yakup peygambere bir mektup göndermiyorsun? Bir kervan gönderin. Babanız sizin durumunuzdan haberdar olmalı.
Nasıl bir hikmet var bilmiyorum. Şimdiye kadar birkaç kez girişimde bulundum ama her seferinde ilahi irade buna mani oldu. Öyle anlaşılıyor ki görüşme vakti daha gelmemiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.